Arkadaşlar selam. Az önce sizden gelen videolardan derlediğim videomu, videomuzu yayınladım. Yorumlar pozitif. Her zamanki gibi bir iki tane dislike var. Kim o dislike'lar bilmiyorum ama onları bir gün yakalayacağız. Yakalayacağız derken onları da bir gün yakalayacağız. Onlar da beğenecekler yani. Böyle yaklaşık elli altmış tane video geldi. Ben bu videoları izledim ve bazı videolar, mesela baştaki kaplumbağa ve sondaki kaplumbağa, hikaye anlatmamı kolaylaştırdı. Bu aradaki balıkçı, minik belgeselci gibi ufak detaylar ise filmi renklendirdi. Bunun üstüne seçtiğim hikayeme uyacak videoları peş peşe koydum ve üstüne hikaye anlattım. Yani nasıl yaptığımı merak ediyorsanız bunu böyle size açıklıyorum. Çünkü hani daha önce gördüğüm bir örnek değil. Bana birisi bunu öğretmedi. O yüzden challenge. Bunu Alican arkadaşım, abi hani böyle bir şey yapsan ne olur dediğinde çıktı olay ortaya. Sonuç olarak ben bu işe devam etmek istiyorum. Sizlerin de bu projeyi yaymasını istiyorum. Çünkü videonun sonuna tekrar koydum e-mail'i. Sizlerin bu e-mail'i, videolarınızı hiç çekinmeden sık sık, hani çektin, aa bu uydu Tunc Top kanalına at. Hani bir tane, iki tane, üç tane, beş tane sınırlama yok. İstediğin zaman, istediğin an artık video atabilirsin bana. Yatay şekilde olsa videolarınız benim için daha kullanışlı oluyor. Ama vardır enteresan bir şey. Dikey çekmişsindir, yolla. Ona da eyvallah. Bir çözüm buluruz eğer hikayeye uyuyorsa. Ee, ve WeTransfer'le yolladığınız zaman videonun kalitesi düşmemiş oluyor. Bunu böyle wetransfer nokta com buraya yazıyorum. Buradan yollarsanız bu e-mail adresine videolarınız bana yüksek kalitede gelmiş olacak. Artık bu konseptte sanırım video kalitesi ya da kameranın sallanması önemli değil. Ama arada gördüğünüz bazı profesyonel arkadaşlarım var. Onlara ayrıca çok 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 teşekkür ediyorum. Bence videoyu onların görüntüleri kurtardı. Profesyonel arkadaşlarıma da buradan sesleniyorum. Varsa elinizde stok görseller, bir çekiminizden artan görseller ya da özel bu proje için bir şey çekmek istiyorsanız bana editlenmemiş halde yollayın, bir çaresine bakacağız. Deniyoruz ya sonuçta. Kimseye de sorumlu da değiliz. Bu iş için bize para da vermiyorlar. Sonuçta siz yolladınız, ben montajladım, izledik ve beraber eğlendik. Mevzu buna devam etmek. Görüşmek üzere.
Merhaba. Bir Yemek Bahane Sohbet Şahane programında da sizlerle birlikteyiz. Bu hafta size kuru fasulye nasıl yapılır onu anlatacağım. Malzemelerimiz kağıt, fasulye. Her zamanki gibi fasulyeyi bir gün suda bekletiyoruz. Suda beklettiğimiz fasulyeyi parmağımız yardımıyla alıyoruz. Gördüğümüz gibi güzel bir ispir fasulyesi, şeker fasulye. Kağıdın üzerine koyuyoruz. Kağıdı şu şekilde fasulyenin yuvarlanması izin vermeden iyice böyle elimizle çeviriyoruz. Çevirdik. Bakalım ne çıkacak. Bakalım gerçekten ben de merak ediyorum ne çıkacak. İşte fasulyemiz gördüğünüz gibi kupkuru. Kuru fasulyemiz hazır.